Doktor, Doktor Bora Erdamar, BlockchainIST Center Direktörü ile konuşacağız. Ee, Bora Bey hoş geldiniz. Bora Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Murat Bey, çok teşekkürler.
Şimdi e, Bitcoin otuz bin dolar seviyesinde olsaydı e, ilk konu olarak Amerika'da bankaların blockchain'i kullanmasına izin vermesini konuşacaktım ama Bitcoin dur-, durak bilmiyor, rekorlarına devam ediyor. Önce Bitcoin'in rekoruyla başlayalım hocam. Süremiz bol zaten. Ee, herhalde bu kurumsal yatırımcı olayı değil mi? Çok fazla destekliyor.
E, kurumsal yatırımcılar daha çok hafta sonundaki yükselişin nacizane bana göre ana sebebiydi.
Hı hı.
Şu anda e, bu Amerika'daki B D D K'ya denk gelebilecek kurum, O C C diye kısaltalım. O kurumun e, dün yayınlamış olduğu bir mektup e, aslında piyasaları coşturdu diyebiliriz. Ne anlama geliyor bu mektup? Çok uzunca bir süre e, acaba bankaların, yani klasik finans kuruluşlarının bu blockchain teknolojisiyle flörtü olabilecek mi? Yoksa tamamen bir kırmızı ışık gelecek ve bir yasak mı bekleniyor diye endişeler vardı. Hatta yeni yıldan hemen önce e, Aralık ayının son haftasında e, iki ayrı yerden birden hem Başkan Trump'ın, artık bir önceki başkan diyelim, bir önceki Başkan Trump'ın kendi oluşturmuş olduğu finansal çalışma grubunun hazırladığı raporlarda hem de oranın S P K'sına denk gelecek olan e, Security Exchange Commission dediğimiz kurumun özellikle stable coin'lerle, yani değeri bizim alışkın olduğumuz kripto paralar gibi volatil değil ama bir itibari paraya, özellikle de dolara sabit e, coin dediğimiz stable coin'lere bir düzenleme gelebileceği, hatta bununla ilgili sert düzenlemeler, yasaklamalara tarzı bir e, düzenlemeler gelebileceğiyle ilgili çeşitli söylemler vardı. Bunların yarattığı da bir endişe vardı. Dün gelen haber ise e, bunun tam aslında zıttı yönünde bir e, olumlu gelişme. Bu ne diyor? Bankalar e, as- aslında aynen Swift operasyonlarını kullanabildikleri gibi blockchain teknolojisini de artık bir ödeme altyapısı olarak kullanabilirler. Burada bankalar blockchain network'ündeki ağ yapısındaki düğümler dediğimiz, node dediğimiz, yani o ağın bir parçası olabilecek şekilde kendilerini konumlandırabilirler, sistemin bir parçası olabilirler diye bir e, yeşil ışık ve güçlü bir yeşil ışık yakılmış vaziyette. Bu tabii e, hemen e, bir anda gerçekten çok olumlu bir gelişme olarak, demek ki bu işler yasaklanmayacak en azından Amerika'da, tam tersi e, daha önü açılacak.
Evet.
Kurumların buraya girmesiyle beraber onların kendi ürettikleri bir çeşit coin projeleri de olacak diye çok olumlu karşılandı. Esas sebep bu diye düşünüyorum dünden bugüne olan gelişmelerde.
Evet, yönetmenim Burçin de uyarıyor. Enerji Bakanı Sayın Fatih Dönmez birazdan bir konuşma yapacak hocam. O yüzden süremiz <laughs> on dakika nazar değdi değil mi? Birazcık çekmiş olduk. Hemen ben araya sıkıştırayım. iki dakika dakikamız kaldı.
Estağfurullah.
Nedir bu blockchain'i kullanma izni A B D bankalarının ve Bitcoin'e böyle dolaylı ya da doğrudan bir etkisi olacak mı fiyatlamaları hocam?
Ee, bir sondan başlayalım. Oldu bile. Yani fiyatların tekrar bugün hatta otuz beş bin dolarları gördüğünü gördük. Ee, dolayısıyla bu olumlu gelişmenin fiyatlara olumlu etkisi en azından bugün için olmuş vaziyette bile. Ne kadar sürer tabii ki e, diğer dinamiklere de bağlı. Dinamiklerden kastım da şunun altını çizmekte fayda var. Türkiye'de B D D K ve S P K gibi nasıl iki ana regülatör kurum varsa benzerleri Amerika'da da var. Şu an orada oranın B D D K'sı bu işlere daha yeşil ışık çizen bir çerçevede ilerlerken oranın S P K'sı daha e, kırmızı ışık çizen bir e, seviyede ilerliyor. Dolayısıyla bu kurumların dinamizmini göreceğiz ama e, sonuçta Amerika'da özellikle kurumsal atılan adımlar bu kadar e, artık herkesle paylaşıldıktan sonra e, çok geri dönüşü olacak şekilde ilerlemez kurumların da reputasyonu açısından. Dolayısıyla burada bir e, bankaların önünün açıldığı, burada stable coinleri mesela sınır ötesi ödemelerde kullanılabileceğine dair bir bayağı açık bir ifadenin olması bence çok önemli. Bu özellikle e, gerçekten bankaların da hatta ileride kendi stable coinlerini, yani değeri bir itibari paraya, mesela dolara ya da euroya sabit e, coinleri üretebileceğinin de sinyali verilmiş vaziyette o mektupta. Bunlar çok önemli gelişmeler. E, bir de, bir de tabii artık sınır ötesinde kullanımı aslında sizin bu programda da Çin'le olan ticaret savaşlarında e, biz de bir e, oyuncu olarak e, bu konulara giriyoruz mesajı da bence e, bir alt metin olarak taşımaktadır. Bu önemli çünkü Çin'in biliyorsunuz dijital yuan anlamında çok önemli bir e, hamlesi oldu. Birkaç aydır da e, bu sürüyor Shenzhen bölgesinde halkada dağıtılma şeklinde ilerleyen. E, Burada ben tekrar izleyicilerimizin içerisinde bir ayrımı altını çizmek isterim. Bahsettiğimiz konular e, hep dijital para dediğimiz merkeziyetsiz olmayan merkezi kurumlar tarafından, bankalar tarafından, firmalar tarafından yapılan paralar, projeler. Bunlar kripto paralar dediğimiz tamamen merkeziyetsiz, yani arzına herkesin aslında dahil olabileceği, para arzını kastediyorum.
Hı hı.
E, bu tarz projeler için bir çeşit yeşil ışık ve aslında bir ön kabul teşkil ettiği için önemli.
Evet.
Zannediyorum e, yayın akışımızda değişiklik olduğu için burada duruyorum. E, buyurun.
<laughs> Hocam artık ekran profesyoneli oldunuz. Ee, evet, burada bitiriyoruz ama e, anladığım kadarıyla yine de genel vermek istediğiniz kanıyı bir şekilde aktarmış olduk.
Estağfurullah.
Eksik kalan noktalar varsa da her zaman yine bekleriz diyelim hocam. Doktor Bora Erdamar, BlockchainIST Center Direktörü bu ekranlardaydı.